Şimdi Şirin babanın saçlarını düzeltmeye çalış. Bak onu düzelt diyorum lan düzelt. Bozuyoruz. Oo. <gülüyor> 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 Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Semih Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok çılgın bir karşınızdayım. Bugün Sera'nın kardeşi Ayaz ile bir gün geçireceğiz. Ayaz gel. Gel yanıma. Çak. Evet, yes. işte dostlar Ayaz burada, Sarı'nın muhteşem kardeşi. Bugün Ayaz'la birlikte Luna Park'a gideceğiz. Yemek yiyeceğiz, oyuncak alacağız. O zaman ne diyoruz? İyi seyirler. Evet şimdi Ayaz Bey'le yemek yiyeceğiz. Siparişimizi verdik. Ne yiyeceksin beyefendi? Hamburger yiyeceksin yani. Sen, saçlarımı çok seviyormuş diyordun ona göre. Ayaz, seni sevmem neşemim Ayaz. Aha! Ayaz, şey diyeceğim sana bak. Şirin babanın saçları şu an mahvet. <laughs> Şimdi Şirin babanın saçlarını düzeltmeye çalış. Bak oğlum düzelt diyorum lan düzelt. Bozuyorsun. Oo. Sen var ya çok yaramaz değil çok tatlısın. Gel gel sarılacağım gel gel. Ayaz'ın yemeği şu anda Ayaz'a gidiyor. Bakalım beğenecek mi yemeğini? Bana yok mu yemek? Yok ben, yemek. Ben, ben. Benim yemeğim yok içeceğim var bak. Verim lan Sen bana yemek vermeyecek misin? Dün maç Vermiyor musun? Yemeğinden çalıyorum ben o zaman Çaldım yemeğinden İzin veriyor musun? Ayaz yemeğini bitireceğim şimdi senin Bitir mi değil? Bitireceğim ya Hı? Benim de karnım maç Ben de insanım Şirin babanın kaynı acıktı o o, ben, ben. ben kendime o yemek bana. almadım Diyetteyim ben çünkü yemeğim. burada adamlar var ya. Tamam bunu bırakıyorum yerine. Başka ne var bakalım burada? Hadi gel savaş yapalım seninle gel. Dıkş dıkş dıkş. Dıkş yavaş dur yavaş. Onu oh, sen çıkarın. Bana vurma. İkimizde döver mi? Bana vurma. Çok güzel bir şey değil. Tekme. Geç güzel yapma. bir şey dediğin de, şey değil, değil dedin diye. Top oynar mısın? Bak Amerikan topu. Topla. Amerikan topu oynanıyor bak. Ne yapıyorsun lan? Bu delik topu mu? O basketbol topu. Şimdi? O bu. Ayaz diye oyuncağı kaydıyoruz. Geç karşıma. Ben onu Şimdi Ayaz geç karşıma. Hadi başlayalım. Yavaş. Yavaş. Özür Ayaz. Bu kadar güçlü müydün sen? Evet arkadaşlar şu anda Ayaz bunları seçti. Komandolar bir diğer Oyuncaklarını alıyorum bak. Bunları alıyorsun kanka. Tamam mı? Hadi o zaman gidelim. Ayaz'ın oyuncaklarını alalım. Ayaz çok başka kafada şu an hala oyuncak bakıyor. Gel hadi gel gidiyoruz. Gidiyoruz o zaman oyuncaklarını aldık. Ben gidiyorum o zaman. Bak oyuncaklarını getiriyorum. Gel. Şimdi de Luna Park gidiyoruz değil mi kardeşim? Duna Park'ta ne yapacağız? Hadi. bak oğlum burada yapma lan burada yapma. Her yer saçım çekiyor ya. Afacan Deniz gibi. Aynı Afacan Deniz. O zaman Duna Park'ta eğlenmeye yazır mısın? Çak dostum. Çak çak çak. Yes. Tamam, ben de. Hadi yaz. Bas bas. Gaza bas lan. Ayağa gazı yetmiyor. O yüzden gaza basamıyor bazen. Oğlum gaza bas köpte. Sol yap sol. Bas. Ayağız bas. Düğün bir zahmet. Oyun bitti. Kamera için söylemek istiyorsun? Güzel miydi oyun? Güzel şimdi Oyun güzeldi. Ben eğlendim. Bakalım biraz sonraki oyunumuz ne olacak? Ayaz çok eğleniyor. Ben de eğlenirim ama. Ayaz kaza yapma tamam mı? Bak sana güveniyorum tamam mı? Motorumuz şu anda hazır ve gidiyoruz. Güzel sürüyor Güzel sürüyorum. Ayaz dikkat et düş, düş, düş. Öleceğiz. Al. Oh. Güzel sürüyor aslında. <laughs> o zey var mı lan? Ne güzel sürüyorsun böyle. Sağ yap, sol yap. <laughs> hadi kullan hadi. Tam ben seni hadi. Kaptan Ayaz. O yedim ya. Ya Ayaz ya. <laughs> Dış <Hadi> <laughs> Soldaki soldaki. <gülüyor> çok mutlu çok ya. Bayağı ama.

<laughs> yapma, yapma. yapma, yapma. Hayır, hayır. dur. Devam et, devam et, devam et. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Evet, karınca var. Çuf çuf çuf. Ben de şuna binsem mi acaba ya? Bileyim mi? Be. Ben buna bileyim mi? Yeter <laughs> mi kilo? Düşük kalır bu ha? Bir videonun daha sonuna geldik. Sevim Malo kanalındaydınız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayazcığım nasıl eğlendin bugün? Ya bu tatlılık nereden geldi sana ya Ayaz? Ne kadar ben tatlısın. Bence saraya çekmiş. Bence de sen bana çekmişsin. Çok tatlı. Hadi öpüyorum. Kamera seni öpüyor. Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Sizi çok seviyorum. Her haftaki video gelecek. Kendinize ya iyi bakın. Sen Ayazım ne Oradaki cebine Bay bay. Görüşürüz YouTube. Bay YouTube.